Merhaba sevgili bahçe ve sebze yetiştiricileri. Yaz aylarında salatalıklarınız hastalanıyor mu? Kah yaprak biti saldırır, kah külleme hastalığı verimi düşürür. Ve hemen eliniz kimyasal dolu o sihirli şişeye uzanır. Ama size bir damla bile kimyasal kullanmadan yeşil dostlarınızı korumanın sekiz kanıtlanmış doğal yolu olduğunu söylesem ne dersiniz? Şaşırmaya hazır olun. Çünkü bu yöntemler yalnızca güvenli olmakla kalmıyor, bazen kimyasallardan bile daha etkili olabiliyor. Kimyasal çözümlere güvenmeye çok alıştık. Onlar hızlı sonuç vaat ediyor, değil mi? Bir fıs sıktınız, zararlı anında yok oldu sanırsınız. Ama kaçımız bu kimyasalların meyvelerde, toprakta ve hatta havada ne gibi izler bıraktığını düşünüyor ki? Neyse ki hem eski güzel yöntemler hem de yardımımıza koşan yeni bilimsel keşifler var. Doğaya dönüş artık sadece bir trend değil, bir zorunluluktur. Amacımız tertemiz, sağlıklı bir hasat elde etmek. Şimdi gelin salatalıklarınıza zararlı maddeler kullanmadan bağışıklık kazandırmanın yollarını adım adım keşfedelim ve sanırım en önemlisiyle başlayalım, tam anlamıyla ayaklarınızın altındakiyle. İlk sır sağlıklı toprak. Evet, şaşırmayın, pek çok kişi toprağın her bitki için bir hayat beşiği olduğunu unutur. Toprağı sadece bir çamur yığını olarak değil, koca bir canlı dünya olarak hayal edin. Sağlıklı toprakta yararlı mikroorganizmalar kaynar. Bakteriler, mantarlar, solucanlar. Bunlar toprağı havalandırır, gevşetir. Organik maddeleri işleyerek bitkiler için kolayca ulaşılabilir besinlere dönüştürürler. Tıpkı ürünlerinizin iyiliği için durmaksızın çalışan görünmez işçiler gibidirler. Eğer toprak yorgun, sıkışmış veya zararlı mikroplarla doluysa bitki normal şekilde gelişemez. Kökleri zayıf kalır. Büyümek için yeterli gücü bulamaz ve o zaman hastalıklar ve zararlılar için kolay bir hedef haline gelir. Tıpkı bağışıklığı zayıf bir insan gibi en ufak rüzgar bile onu yere serebilir. Canlı, verimli toprakta büyüyen güçlü bir bitkinin ise kökleri güçlü, gövdesi sağlam olur. Dengeli beslenir, hücreleri güçlüdür. Böyle bir bitki dışarıdan gelecek saldırılara karşı zaten çok daha dirençlidir. Peki toprağı nasıl sağlıklı hale getireceğiz? Çok basit. Kompost kullanın, yanmış hayvan gübresi ekleyin. Toprak yapısını iyileştiren bitkiler olan yeşil gübreleri, sideratları ekin. Yararlı mikropların yaşamını bozmamak için toprağı gereksiz yere çok derin kazmayın. Bu bir günde etkisini gösterecek sihirli bir değnek değil. Sağlıklı toprak yaratmak bir süreçtir. Zaman ve sabır gerektirir ancak bu gelecekteki hasadınız ve bitkilerinizin sağlığı için yapabileceğiniz en iyi yatırımdır. Güçlü toprak, güçlü salatalık demektir.
İşte bu kadar basit ama çok önemli bir gerçek. Süper, ilerliyoruz. Sağlıklı toprakla sağlam bir temel attıktan sonra sıradaki önemli konuya geçiyoruz. Bu konu su ve havayla ilgili. İkinci önemli nokta, doğru sulama ve havalandırma. Birçok bahçıvan bu maddeyi hafife alır. Sanki bunda ne var ki sula gitsin işte diye düşünebilirsiniz. Ama tam da yanlış sulama ve temiz hava eksikliği birçok mantar hastalığına kapı aralar. Örneğin külleme veya çeşitli çürükler gibi. Sıcak bir günde bir sera hayal edin. Sıcak, nemli, hava durgun. Zararlı mantarların çoğalması için ideal koşullar, bitkiler için böyle bir saunaya bayılırlar. Yapraklar sürekli ıslak, nem birikir ve işte ilk lekeler görünmeye başlıyor. Ne yapmalı? Salatalıkları kesinlikle kökünden sulayın. Suyun yapraklara gelmemesine dikkat edin. Özellikle akşam saatlerinde geceye kadar kurumaları için. Bu çok basit bir kural ama hastalık riskini önemli ölçüde azaltır. Ve mutlaka seraları havalandırın. Düzenli olarak pencere ve kapıları açın. Hava akımı oluşturun. Temiz hava mantar sporlarının yerleşmesini ve gelişmesini engeller. Küçük bir hava hareketi bile büyük önem taşır. Bu çok basit görünüyor. Ama inanın bu iki kurala uymak, kökten sulama ve havalandırma salatalıklarınızı olası sorunların yarısından kurtaracaktır bile. Bu sizin basit ama çok etkili korunma yönteminizdir. Salatalıklarımızın sağlıklı gelişimi için nefes alışını ve sulama düzenini konuşmuştuk. Şimdi sıra komşularında. Çünkü doğru komşular salatalıklar için tahmin edemeyeceğiniz kadar önemli olabilir. Bu üçüncü yöntemimiz, doğru bitki komşuluğu. Bitkilerin dünyasında allelopati diye bir kavram vardır. Bu, bazı bitkilerin salgıladığı maddelerin yakındaki diğer bitkilerin büyümesini veya gelişimini etkilemesi anlamına gelir. Ve işte bu özelliği lehimize çevirmek mümkün. Bazı bitkiler fitonsit adı verilen güçlü kokulu maddeler salgılar. Bu kokular birçok zararlının hiç hoşuna gitmez. Örneğin yaprak bitleri veya kırmızı örümcekler sevmedikleri bir bitki yanlarına ekilirse o bölgeden uzak durmaya çalışırlar. Peki salatalıklar için bu faydalı komşular kimler? İşte birkaçı. Mesela kadife çiçekleri. Bu canlı renkli çiçekler bahçenizi güzelleştirmekle kalmaz, aynı zamanda topraktaki nematodları ve bazı uçan zararlıları da uzaklaştırır. Onları bahçe yatağınızın kenarlarına veya salatalık fidelerinin arasına ekebilirsiniz. Harika bir başka komşu da dereotudur. Dereotunun kokusuna yaprak bitleri hiç dayanamaz. Ayrıca dereotu ileride bahsedeceğimiz faydalı böcekleri de kendine çeker.
Fesleğen, nane, melisa. Onların güçlü kokuları da bazı böcekleri uzaklaştırmaya yardımcı olur. Hatta yanına ekilen sarımsak bile kırmızı örümceği kovmada etkili olabilir. Seçim yaparken salatalıklarla ışık ve besin için rekabet etmeyecek ama etraflarında adeta görünmez bir koruma kalkanı oluşturacak refakatçi bitkileri tercih edin. Bu tamamen doğal ve kimyasal içermeyen akıllı bir çözümdür. Üstelik bahçenizi hem daha güzel hem de daha hoş kokulu hale getirir. Doğal kalemizi inşa etmeye devam ediyoruz. Toprağı, sulamayı, havalandırmayı ve iyi komşuları hallettik. Şimdi bahçemize gerçek yardımcıları çağırma zamanı. Dördüncü yöntem. Faydalı böcekleri çekmek. Bahçedeki tüm böcekler zararlı değildir. Aslında ürününüzün düşmanı olan yaprak bitlerini, akarları, larvaları ve diğerlerini zevkle yiyecek küçük yardımcıların kocaman bir ordusu var. Bizim görevimiz onların sizin bahçenize yerleşmek istemeleri için uygun koşulları yaratmak. Ana müttefiklerimiz kimler mi? Tabii ki uğur böcekleri. Bir uğur böceği ömrü boyunca binlerce yaprak biti yiyebilir. Bu resmen bahçenin süper kahramanı. Bir diğer önemli yardımcı da altın gözlü böcek. Larvaları doymak bilmez yırtıcılardır. Yaprak bitlerini, akarları, tripsleri yok ederler. Örümcekler de faydalıdır. Bazıları onlardan korksa da. Birçok zararlıyı yakalarlar. Peki bu harika canlıları nasıl bahçemize çekebiliriz? Faydalı böceklerin sevdiği bitkileri dikin. Bunlar nektarlı bitkilerdir. Örneğin dereotu, havucu çiçek açmaya bırakırsanız kişniş, fasulye, yonca. Bunlar altın gözlü böcekleri ve diğer yırtıcıları çeker. Ayrıca faydalı böcekler bahçede küçük bir vahşi köşe olmasını severler. Biçilmemiş küçük bir çim alan, bir çalı veya ot yığını barınaklara ihtiyaç duyarlar. Ve en önemlisi geniş spektrumlu böcek ilaçları kullanmayın. Doğal olanlar bile bunlar sadece zararlıları değil, faydalı böcekleri de öldürür. Amacımız tüm böcekleri yok etmek değil, faydalı dostlarımızın zararlıların sayısını kontrol altında tuttuğu bir denge kurmaktır. Faydalı böcekleri çekmek salatalıklarınız için canlı bir kalkandır. Bu doğayla yapılan bir işbirliğidir ve harika sonuçlar verir. Peki salatalıklar için ideal büyüme koşulları yaratıyor ve müttefiklerimizi çekiyoruz. Ancak bazen özellikle de bitkilerin en hassas olduğu ilk aşamalarda zararlıların bitkilere ulaşmasını fiziksel olarak engelleyecek bir bariyer kurmak gerekiyor. Beşinci maddemiz, mekanik bariyerler. Bu yöntem dahiyane her şey gibi basit ve bitkilerinize yumurta bırakmak veya taze yapraklarla beslenmek isteyen birçok uçan zararlıya karşı oldukça etkili. İnce ama dayanıklı bir ağ veya özel bir örtü malzemesi düşünün. Salatalık fidelerini ektiğiniz veya hatta tohumları doğrudan ektiğiniz yatağın üzerine bu malzemeyle örtüyorsunuz. İşte bu kadar basit.
Burada beyaz örtü malzemesi veya ağ altında genç salatalıkların olduğu bir yatak fotoğrafı gösterilebilir. Bu ne işe yarıyor? İşte bu beyaz sinek, yaprak biti, trips gibi zararlıların, hatta salyangozların eğer kenarları toprağa sıkıca bastırılırsa hassas filizlere veya genç bitkilere ulaşmasını fiziksel olarak engelliyor. Zararlılar bariyerle karşılaşıyor ve içeri giremiyor. Bu özellikle bitkilerin henüz zayıf olduğu sezon başında çok önemli. Kitlesel bir saldırıya kendi başlarına direnemezler. Örtü malzemesi onlara güçlenmek için zaman tanıyor. Ayrıca örtü malzemesi elverişli bir mikro iklim oluşturur, toprakta nemi korur ve ani sıcaklık değişimlerinden korur. Zararlıların geçemeyeceği kadar ince gözlü bir malzeme kullanmak önemlidir. Ve malzemenin bitkilere yapışık olmadığından emin olun, aksi takdirde zararlı ağın üzerinden yaprağa zarar verebilir. Salatalıklar büyüyüp çiçek açmaya başladığında tozlaşma gerektiren çeşitler için arıların erişimini sağlamak amacıyla malzeme çıkarılmalıdır. Ancak kendi kendine tozlaşan çeşitler için bırakılabilir. Mekanik bariyer sizin ilk savunma hattınızdır. Bu, bahçenizin etrafındaki sağlam bir çit gibidir. Tüm sorunları çözmeyecektir. Ancak en savunmasız aşamalarda zararlı istilası riskini önemli ölçüde azaltacaktır. Basit, ulaşılabilir ve tamamen kimyasalsız. Salatalıklarımızı tepeden tırnağa korumaya devam ediyoruz. Üst kısımlarını hallettik, şimdi biraz aşağıya, bitkinin dibine ve toprak yüzeyine inelim. İşte tam da burada güçlü bir savunma hattı kurabiliriz. Altıncı yöntemimiz malçlama. Peki nedir bu malçlama? Basitçe bitkilerinizin etrafındaki toprağı bir malzemeyle kapatmak demek. Kullanabileceğiniz malzemeler çok çeşitli. Saman, biçilmiş ot, talaş, ağaç kabuğu, kompost. Hatta özel olarak üretilmiş agrotekstil bile kullanabilirsiniz. Malçlama bize birden çok avantaj sağlar. Birincisi, malç toprağın nemini korur. Bu sayede daha az sulama yaparsınız ki bu da aşırı sulama ve kök çürüklüğü gibi sorunları engellemek için harika bir avantajdır. İkincisi, malç yabani otların büyümesini bastırır. Biliyorsunuz, yabani otlar salatalıkların su, besin ve ışık gibi hayati kaynaklar için doğrudan rakibidir. Ortamda daha az yabani ot olması salatalıklarınızın tüm enerjisini büyümeye harcaması demektir. Üçüncüsü, eğer organik malç, saman, ot gibi kullanıyorsanız bu malzemeler zamanla yavaş yavaş ayrışır. Bu ayrışma süreci toprağı besler, yapısını havalandırarak iyileştirir ve en önemlisi toprağı sağlıklı tutan dostlarımız solucanları toprağınıza çeker. Ama en ilgi çekici faydalarından biri de şu, bazı malç türleri zararlıları uzaklaştırma özelliğine sahip. Mesela taze saman veya talaş, salyangoz gibi zararlılar için pek hoş değildir.
Ayrıca toprağın üzerindeki bu yoğun malç tabakası bazı toprak kaynaklı zararlılara karşı fiziksel bir bariyer oluşturur. Bunun yanı sıra malç salatalıkların en alt yapraklarının nemli toprakla doğrudan temasını engeller. Bu da özellikle toprakta yaşayan mantar hastalıklarının yapraklara bulaşma riskini ciddi şekilde düşürür. Malç seçimi ve uygulamasında dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Örneğin taze biçilmiş ot kullanacaksanız çürümeyi önlemek için biraz kurutarak, yani soldurarak kullanmalısınız. Ayrıca uygulayacağınız malç tabakası çok kalın olmamalı ki toprağınız rahat nefes alabilsin. Kısacası malçlama gerçekten de çok yönlü bir uygulama. Hem toprağınızın sağlığını koruyor, hem size bakım konusunda büyük kolaylık sağlıyor, hem de aynı anda bazı zararlı ve hastalıklara karşı etkili bir kalkan görevi görüyor. Bu, salatalıklarınız için oluşturduğunuz o doğal koruma duvarına eklenen çok değerli bir tuğla gibi ideal koşulları sağladık, faydalı canlıları bahçemize çektik. Ama tüm önlemlere rağmen sorunların ilk belirtileri görülürse ne yapmalı? Hemen kimyasallara sarılmak doğru mu? Yedinci yöntemimiz, doğal ürünlerle önleyici ilaçlama yapmak. Elimizin altında, mutfakta ya da bahçenin kendisinde tam bir eczane var. Bu çözümler kimyasallar gibi her şeyi anında yok etmek yerine zararlılar ve hastalıklar için uygun olmayan ortamlar yaratır veya yayılmalarını engeller. Mesela yaprak bitleri. Sabunlu suyu hiç sevmezler. Sıradan bir kalıp sabun veya Arap sabunu suda eritildiğinde yaprak bitlerinin üzerinde ince bir tabaka oluşturur ve bu da onların nefes almasını engeller. Burada salatalıkların sabunlu suyla nasıl püskürtüldüğü gösterilebilir. Örümcek akarı ve diğer emici böceklerle mücadelede ise sarımsak veya soğan kabuğu suları oldukça etkilidir. Keskin kokuları sayesinde zararlıları uzak tutarlar. Burada suda bekletilen soğan kabukları ve sarımsak gösterilebilir. Peki ya külleme gibi mantar hastalıkları? İşte burada süt ürünleri devreye giriyor. Sıradan süt veya ayran kefir suyla karıştırılıp seyreltildiğinde yapraklar üzerinde incecik bir tabaka oluşturur. Bu tabaka mantar sporlarının filizlenmesini önler. Ayrıca süt ürünlerindeki yararlı bakteriler zararlı mantarlarla rekabet eder. Burada karışımın hazırlanışı gösterilebilir. Şunu anlamak önemli. Bu yöntemlerin en iyi şekilde profilaksi önleme olarak veya hastalığın çok erken safhalarında etkili olduğunu. Eğer sorun ilerlemişse bunların etkinliği yetersiz kalabilir. Bu nedenle örneğin haftada bir kez gibi düzenli olarak veya ilk şüpheli belirtileri gördüğünüz anda ilaçlama yapmak önemlidir. Doğal ilaçlamalar salatalıklarınız için adeta bir ilk yardım ve düzenli bir aşılama gibidir.
Sizler faydalı böcekler ve çevre için tamamen güvenlidirler. Gerekli malzemeler genellikle kolayca bulunur ve ekonomiktir. Bu, kimyasala başvurmadan durumu kontrol altında tutmanın basit ve etkili bir yoludur. Doğal koruma programımızın son sekizinci maddesine geldik. Bu yöntem biraz planlama gerektirse de önleme açısından en güçlü araçlardan biridir. sekizinci ve çok önemli madde. Münavebe ve dirençli çeşit seçimi. Bunlar birçok sorunun kök nedenlerine inen birbiriyle bağlantılı iki uygulamadır. Münavebe nedir? Yıl be yıl bahçe yataklarında bitkilerin yerini değiştirmektir. Salatalıkları ve diğer kabakgilleri kabak ve B. Her sezon aynı yere ekmeyin. Peki bu neden önemli? Birçok hastalık ve zararlı belirli bitkiler üzerinde uzmanlaşmıştır. Bunlar toprakta veya bitki artıklarında kışlayabilir. Eğer salatalıkları her yıl aynı yere ekerseniz onlar için birikme ve çoğalma için ideal koşullar yaratırsınız. Sorun yıldan yıla sadece artacaktır. Ek yerini değiştirdiğinizde toprakta kalan zararlılar ve hastalık etkenleri yiyeceklerini bulamazlar ve popülasyonları azalır. Salatalıkları aynı yere üç dört yıldan önce ekmemeniz önerilir. Bu maddenin ikinci yönü, dirençli çeşit seçimi. Islahçılar bölgenizdeki en yaygın hastalıklara genetik olarak dirençli bitki çeşitleri oluşturmak için sürekli çalışıyorlar. Örneğin külleme, mildiyö veya fusarium solgunluğuna karşı. Tohum paketindeki açıklamaları okuyun. Orada genellikle hangi hastalıklara karşı bu çeşidin dirençli olduğu belirtilir. Bu tür tohumları seçerek bitkilerinize önceden ek bir koruma sağlamış olursunuz. Elbette dirençli bir çeşit hiç hastalanmayacağı anlamına gelmez. Ancak enfeksiyona çok daha iyi direnecektir ve diğer doğal yöntemlerle birlikte kimyasalsız sağlıklı bir hasat elde etme şansınız büyük ölçüde artar. Münavebe ve dirençli çeşit seçimi bu uzun vadeli bir stratejidir. Bu birkaç yıl ilerisi için planlama yapmaktır. Ancak tam da bu yaklaşım hastalıklar ve zararlıların kısır döngüsünü kırmaya yardımcı olarak bahçenizde daha sağlıklı bir ekosistem oluşturur. Bu organik tarımın temelidir ama asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu yöntemlerin hiçbiri tek başına tam olarak yeterli değil. Asıl sihir bunları birlikte, yani kompleks olarak kullandığınızda ortaya çıkıyor. Örneğin sağlıklı toprak plus doğru sulama plus faydalı böcekleri çekme plus serumla önlem alma. İşte bu en güçlü savunma. Sorun çıktığında onunla savaşmakla kalmıyorsunuz. Hastalıkların ve zararlıların salatalıklarınıza uğramak bile istemeyeceği koşullar yaratıyorsunuz. Bu sadece yangınları söndürmek yerine adeta bir kale inşa etmeye benziyor.
İşte organik tarımın ana sırrı burada yatıyor. Tedavi etmek değil, önlem almak. Ve kimyasalsız yetiştirdiğiniz o tertemiz, çıtır çıtır salatalığı gördüğünüzde harcadığınız çabaya kesinlikle değdiğini anlayacaksınız. İşte gerçek vay be etkisi bu, hem sizin hem de doğa için güvenli emeğinizin hasadı. İşte salatalıklarınız için sekiz doğal yardımcı bunlar. Kimyasalsız sağlıklı ürün yetiştirmenin gerçekten mümkün olduğunu gördük. Sadece biraz bilgi ve özen gerekiyor. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu video size faydalı olduysa lütfen beğenmeyi ve yeni ipuçlarını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki yorumlarda bize yazın. Bu sekiz yöntemden hangisini zaten kullanıyorsunuz? Ya da ilk olarak hangisini denemeyi düşünüyorsunuz? Deneyimlerinizi öğrenmek gerçekten çok isterim.